Gençler, ters trigonometrik fonksiyonlar üçe geldik. Bu sefer de ark tanjantları inceleyelim. Tanjantı şöyle kodlamıştık. Trabzonspor. Trabzon'un, Trabzon insanı nedir? Dik bir insandır. Yani her zaman dik duruşlu. Dikey tarafı alacağız. Burası alfa. Burası da ne olur? Eksi alfa. Artı olursa bura, eksi olursa bu bölgede olur. Tamam mı? Sadece bu. Tanjantı bir eden açı kaç derece? kırk beş. Bitti. Tanjantı kök üç eden açı altmıştır. Ama eksi olunca eksi altmış yazarım. O zaman kırk beşten altmış çıkarsa cevabımız eksi on beş olur. Eksi on beşte az önce dediğim gibi yüz sekseni neye böleriz gençlik? altıya bölersek otuz. Bir daha ikiye bölersek ne olur? on beş. O zaman cevabımız pi bölü on iki. Ama eksi pi bölü on iki olacak cevabımız, tamam mı? Diğer sorumuz. Ark tanjant kök üç. Tanjantı kök üç yapan açı kaç derecedir? altmış. O zaman onu da pi bölü üç diye yazarız gençlik. Bu kadar. yüz sekseni üçe bölersek altmış eder. Ark tanjant eksi kök üç bölü üç. Aslında tanjantı kök üç bölü üç eden açı otuz derece. Ama eksi olduğu için cevabımız eksi otuzdur. Yani cevabımız eksi pi bölü altıdır. Ark tanjant eksi bir. Tanjantı eksi bir aslında bir yapan açı kırk beş derece. Eksi olursa burada alırız. Buradaki açı neydi? Eksi alfaydı. Yani eksi kırk beş artı ark tanjantı kök üç bölü üç yapan açı kaç derecedir? otuz derecedir. O zaman eksi kırk beş ile otuzu toplarsam cevabım eksi on beş olur. Eksi on beşte nasıl yazarız gençlik? Pi'yi yani yüz sekseni altıya bölersem otuz. Bir daha ikiye bölersem on beş. Buradan da pi bölü on iki olur ama önünde ne olacak gençlik? Eksi, yani cevabımız eksi pi bölü on iki ya da eksi on beşte yazsanız ikisi de doğrudur. Diğer sorumuz. Ark tanjant eksi kök üç. Gençlik, tanjantı kök üç yapan açı altmış derece. Artı olsa buradaydı ama eksi olduğu için burada. Buradaki açısı da nedir? O zaman eksi altmış. Kosinüs eksi altmıştır. Eksiyi yutabilen tek canlı kosinüs olduğu için ona da ne diyeceğiz? Kosinüs altmış. Kosinüs altmış da kaça eşittir? bir bölü ikiye. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.